Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle Rapidity marka Variares'in kutu açılımını yapacağız. Fırlatıcısız aldığım için kutuda pek bir şey yok. Yani böyle ufak bir kutu. O yüzden direkt kutuyu açarak başlıyorum. Beyblade ve performans ucu çıkıyor. Öncelikle Beyblade'i açıyorum. Tek demirli bir Beyblade ama demiri bayağı bir kalın ve şuraları gördüğünüz gibi böyle tıpkı animedeki gibi ve face bolt'u bu şekilde görünüyor. Maalesef bazı Beyblade'ler gibi burada direkt şekilde amblemi yok. Bu şekilde görünüyor demiri de. Tek bir demir fakat kalın bir demir ve ağır da. Bu şekilde. Performans ucuna geçebiliriz şimdi. Evet, çıkartmaları bu şekilde. Ben sadece şu anlık amblemini takacağım. Diğer çıkartmaları takmayacağım. Kenara bırakabiliriz. Bir adet tool çıkıyor bu şekilde. Klasik zaten. Ve asıl kısmı performans ucu. Bu şekilde. 3 farklı modu var performans ucunun. Şimdi göstereceğim. Şöyle çıkarttım ucunu. Böyle ucunu çekerek kendinize doğru çıkartıyorsunuz öncelikle. Daha sonra da bu şekilde döndürerek 3 farklı moda erişebiliyorsunuz. Eğer bu modda karar kıldıysanız mesela içine bastırarak tekrar artık Beyblade'i bu modda kullanabilirsiniz. Biz şimdi Beyblade'i birleştirelim. Daha sonra da 3 modu da sahada görelim nasıl dönüyorlar. Evet. Taktım, bu şekilde görünüyor. Şimdi çıkartmasını da takıyorum. Evet, amblemini de taktım, şimdi çıkartmasını. Son olarak bu şekilde görünüyor Beyblade. Öncelikle bu performans ucundayken fırlatacağım. Bakalım nasıl görünüyor. 3, 2, 1, fırlat. Gördüğünüz üzere daha denge modu, savunma modu bir performans ucu bu. Bunun dönme süresini ayrıyeten yazarım ben. Şimdi video daha fazla uzamasın. Evet, şimdi bir diğer performans ucuna geçelim. Bu performans ucuyla fırlatacağım şimdi. Bakalım nasıl dönecek. 3, 2, 1, fırla.
Gördüğünüz gibi bu da daha stabil bir performans ucu. Şimdi diğer performans ucuna geçelim. Evet, şimdi bu performans ucuna geçtik. Saldırı modu olduğunu tahmin ediyorum. Atınca zaten göreceğiz. 3, 2, 1. Fırla. Evet, gördüğünüz gibi saldırı modu bir performans ucu bu da. Bu şekilde dönüyor. Bunun da yine süresini yazarım. Variares normalde animede sola da dönen bir Beyblade. O yüzden bir kere de solla atacağım. Sırf animenin hatırına. Şöyle sol launcher var elimde. Bir kere de şu atak moduyla sola doğru dönerken atabilirim. Hatta bir kapışma videosu yapalım. Öncelikle Phantom Orion'u atayım. Daha sonra da saldırı modunda atıyorum. Evet, bu şekilde. Eğer şu korumalıklar olmasaydı çoktan Variares almıştı. Fakat Phantom Orion'u uzun süre dönmede yenmek bayağı bir zor aslında. Evet, bu kadardı video. Böyle koyayım. Eğer Beyblade hakkında koyamadım bir türlü. Tamam, kal öyle. Eğer Beyblade hakkında sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Veya Rapidity marka ile alakalı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Aslında internette Rapidity marka ile alakalı çok fazla dedikodu var yani. İşte yok demiri zararlı, yok malzemesi kötü vesaire vesaire diye. Ben yaklaşık 10 çeşit Beyblade kullandım ve bunların bir kısmını sattım. Daha sonra yeni Beyblade aldım. Aynı model yani. Ve hiçbirinde malzeme sıkıntısı çekmedim yani. İşte yok demiri hassas, yok o bu yok şu. Öyle bir problem çekmedim. Eğer bu video sizin için bilgilendirici olduysa like atmayı unutmayın. Beyblade ile alakalı ya da Rapidity marka ile alakalı sorularınız varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz, cevaplarım. Onun dışında söyleyebileceğim başka bir şey yok. Video bu kadardı. Hepinize iyi günler diliyorum.